Kürtçe, binlerce yıllık bir halkın sesi, kültürü ve kimliği. Peki neden bu kadim dil yüzyıllar boyunca yasaklandı, bastırıldı ve görmezden gelindi? Bugün milyonlarca Kürt ana dilini özgürce yaşatmak için mücadele ediyor. Her yıl 15 Mayıs'ta bu mücadeleye anlam yükleyen özel bir gün var. Kürt Dil Bayramı. Peki bugün neden bu kadar önemli? Gelin hep birlikte Kürt Dil Bayramı'nın tarihçesine, kökenine ve bugünkü anlamına yakından bakalım. Bu videoda konuyu 3 başlık altında ele alacağız. Bölüm 1. Kürt Dil Bayramı nedir? Kürt Dil Bayramı, her yıl 15 Mayıs tarihinde kutlanan Kürt halkının ana dilini koruma, geliştirme ve sahiplenme kararlılığını simgeleyen önemli bir gündür. Bugün de yapılan kutlamalar sadece sembolik değildir. Aynı zamanda Kürtçe'ye yönelik tehditlere karşı bir duruş, bir kültürel direniştir. Peki bu tarihin seçilmesinin nedeni nedir? Bu tarihin seçilmesinin çok özel bir nedeni vardır. Çünkü bu tarihte Kürt dili için ilk kez sistemli bir yazı reformu gerçekleştirilmiş, Kürtçenin Latin alfabesiyle yayımlanan ilk dergisi olan Hawar yayımlanmıştır. Bölüm 2. Celadet Alî Bedirxan ve Hawar Dergisi. Orta Doğu'nun en kadim halklarından biri olan Kürtlerin dili, tarih boyunca birçok alfabe ile yazıya döküldü. Hint-Avrupa dil ailesine mensup Kürtçe için çivi yazısı, Arami, Pehlevi, Yunan, Süryani, Binuşat, Masi Sorati ve Ezidi Kürtlerin sır alfabesi gibi çeşitli yazı sistemleri kullanıldı. Kürtlerin İslamiyet'i benimsemesinden sonra ise uzun bir süre Arap alfabesi yaygın olarak benimsendi. Günümüzde de Kürtlerin önemli bir kısmı hala Arap alfabesini kullanmaktadır. Peki neden Arap alfabesi değil de Latin alfabesi tercih edildi? Çünkü Arap alfabesi Kürtçenin ses zenginliğini ve fonetik yapısını yansıtmakta yetersizdi. Latin alfabesi sayesinde Kürtçe'ye özgü pek çok ses ilk kez doğru biçimde temsil edilebildi. Örneğin uzun ünlüler E, I, U ve Kürtçe'ye özgü ünsüzler olan Ç, Ş, J, Q, X, W gibi bu harfleri ilk kez Kürtçenin zengin vokal ve konsonant sistemini açık bir biçimde yazıya dökebilme imkanı sunuldu.
1920'li ve 30'lu dönemde Osmanlı sonrası coğrafyada ulus devlet inşaları, azınlık dillerine yönelik baskılar ve asimilasyon politikaları hız kazanmıştı. Ayrıca bu yıllarda Avrupa'daki alfabe reformları ve Türkiye'de Latin harflerine geçiş gibi gelişmeler Kürt aydınlarını da harekete geçirdi. Kürt aydınları da bu süreçte hem kimliklerini korumak hem de modernleşme yolunda adımlar atmak zorundaydı. Ve bu ihtiyacı fark eden isimlerden biri Kürt milliyetçisi, dil bilimci, yazar, diplomat ve siyasetçi olan Celadet Alî Bedirxan'dı. 15 Mayıs 1932'de Şam'da büyük bir adım atıldı. Celadet Ali Bedirhan, Kurmancı lehçesi için Latin temelli bir alfabe geliştirerek bunu ilk kez yayımladığı Hawar dergisiyle tanıttı ve bu dergi Kürt dil tarihinde bir çığır açtı. Hawar dergisinin ilk 23 sayısı hem Arap hem Latin harfleriyle yayımlandı. Daha sonra sadece Latin alfabesiyle devam edildi ve bu, Kürtçenin standartlaşması, eğitimi ve modernleşmesi açısından devrim niteliğinde bir adımdı. Ayrıca Hawar dergisi 1932-1943 yılları arasında toplam 57 sayı yayımlandı ve dergide edebiyat, dil bilgisi, folklor, tarih ve kültüre dair yazılar yer aldı. Celadet Ali Bedirhan yalnızca bir yayıncı değil, aynı zamanda bir dil mimarıydı. Geliştirdiği bu alfabe zamanla Türkiye, Suriye ve diasporadaki Kürtler arasında yaygınlaştı. Bugün özellikle Kurmancı ve Zazaki lehçesini konuşan Kürtler arasında Latin alfabesi standart hale gelmiştir. Bölüm 3. Kürt Dil Bayramı'nın ilanı ve önemi. 2006 yılında Kürt aydınları, sivil toplum kuruluşları ve dil savunucuları ortak bir çağrı yaptı ve Hawar dergisinin yayımlanmaya başladığı 15 Mayıs tarihi Kürt Dil Bayramı olarak ilan edildi. Bu çağrı kısa sürede geniş bir destek gördü. O günden bu yana her yıl 15 Mayıs'ta Kürtçenin farklı lehçeleriyle çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Kürt Dil Bayramı yalnızca bir kutlama değil, aynı zamanda asimilasyona, yasaklara ve baskılara karşı verilen onurlu bir direniştir.